2024 yılını bitirip 2025 yılına girdiğimiz bu zamanlarda 2024 yılındaki yatırımlarımızı değerlendireceğiz. 2025 yılında neye yatırım yapacağız? Bunları detaylı bir şekilde konuşacağız. Ne ucuz kaldı, ne pahalı, bunun detayına gireceğiz. Sizin de ilginizi çekiyorsa o zaman doğru yerdesiniz. Finansal Gücünüz kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Enerjiler yüksektir. Hep söylediğim gibi kanalımı öğrenmek için gelin, finansal özgürlük için kalın. Bu videoda 2024 yılı ve 2025 yılındaki yatırım enstrümanlarını değerlendirip 2025 yılında neye yatırım yapmak daha mantıklı onun detayına gireceğiz. Zaman kaybetmeden gelin videomuza geçelim.
Videoyu hala beğenmediyseniz videonun altındaki beğen tuşuna basın ki YouTube algoritmaları beni sevsin ve videoyu daha çok arkadaşımıza göstersin. Daha fazla destek vermek isterseniz kanalıma şuradaki abone ol butonundan ücretsiz abone olabilirsiniz. Ayrıca her videomu ilk izleyenler olmak isterseniz şuradan da çan sembolüne tıklayabilirsiniz. Böylece ben her video yüklediğimde YouTube size özel bildirim gönderir.
Herkesin kafasındaki soru 2025 yılında neye yatırım yapmamız lazım? Birçok şey arttı, birçok yatırım enstrümanı arttı. İşte Bitcoin'miş, borsalarmış, altınmış. Ne ucuz kaldığını bulmak zor. Ucuz kalan şeylere de güven duyamıyoruz. 2025 yılında ne yatırım yapmamız gerektiğine geçmeden önce 2024 yılına bir bakalım. 2024 yılında oldukça olaylı, oldukça krizli bir yıldı. Gerek Amerika seçimleri olsun, gerek Rusya-Ukrayna savaşının devamı olsun, gerek robotların, yapay zekanın gelişimi olsun birçok şey yaşandı. İşte Kuzey Kore, Tayvan gerginliği, birçok dediğim gibi siyasi ve sosyopolitik olay yaşandı. Peki 2024 yılındaki bu olaylar esnasında yatırım enstrümanları ne olmuş? Gelin buna bakalım. İlk bakacağımız enstrüman altın. Biliyorsunuz altın birçoğumuzun hem ülkemizde hem yurt dışında güvenli liman olarak gördüğü bir şey. Savaşlarda, krizlerde insanlar genelde paralarını altına park etmeyi tercih ediyor. Bakalım altın bu sene ne olmuş? İnsanlar krizlerde parasını altına park etmeyi tercih ettiği için genelde altın inanılmaz artan, çok volatil bir araç değil. Yani yüksek miktarda artış ve düşüş olan bir enstrüman değil. Genelde ortalamaya baktığımızda senelik %2, %3 değer kazanan, enflasyona karşı paramızı koruyan bir enstrüman olarak gözümüze çarpıyordu. Bakalım 2024 senesinde altın ne olmuş? Altın 2023-2024 arasında %44 artmış. Oldukça yüksek bir artış ve hiç alışık olmadığımız bir artış. En sonki artışı 2018-2019 döneminde. Oradan sonra gördüğünüz gibi uzun bir süre yatayda akümüle oluyor, yatayda devam ediyor. Daha sonra bu sene 1800'lerden 2600'leri görmüş. Bu da %44'lük bir artışa denk geliyor. Bunun nedeni tabii ki sosyopolitik riskler, savaşlar ve artan politik tansiyon olarak gösterebiliriz. Diğer inceleyeceğimiz enstrüman ikincisi S&P 500, yani Amerika'daki en büyük 500 şirketin listeli olduğu borsa.
Burada baktığımızda şu an S&P 500 6000 neredeyse 100 seviyelerinde. Son bir yıla baktığımızda %32'nin üzerinde bir artış sağladığını görüyoruz. Oldukça iyi kazandırdı. Bir önceki senede S&P gene buna benzer %25'lerde 30'larda artış sağlamış. Yani son 2 sene oldukça iyi getirdi. Onun için önümüzdeki sene bu kadar iyi getirmeyebilir çünkü oldukça artış sağladı. Bir yerde düzeltmesi gerekiyor. Aynı şekilde altın da %44 artış sonrası gene belli bir süre akümüle olması mantıklı olur. 2024 yılında bakacağımız 3. enstrüman da Nasdaq teknoloji hisselerinin listeli olduğu borsa. Burada benim aldığım QQQ ETF var. Burada baktığımızda son bir senede %34 arttığını görüyoruz. Gene dolar bazlı olduğu için inanılmaz güzel bir artış sağladı. Bir önceki senede gene bu seviyelerde artmıştı. %25-30'larda. Onun için son 2 seneki artışına bakılırken 3. sene için bunun biraz pahalı olduğunu ve yatırım için biraz bekleme gerektiği kanısındayım. Tabii ki aylık yaptığımız dolar ortalama maliyetli alımlarımız hem S&P hem Nasdaq için devam ediyor. Ama yüklü paralarla girmek istersek, diyelim ki siz aylık 1000 dolar yatırıyorsunuzdur ama elinize 50 bin dolar geçmiştir. Bu yüklü para olarak düşünebiliriz. Her ne kadar S&P ve Nasdaq pahalı olsa da yaptığımız yatırımları aylık olarak devam ettirebiliriz. Elimize yüklü para geçerse nerelere yatırım yaparız? Aslında bu videoda değinmek istediğim nokta. Dördüncü bakacağımız yatırım enstrümanı Bitcoin. Bitcoin'de biliyorsunuz boğaya girdi. 100 bin doları geçti. Şu an baktığımızda son bir yılda %125 getirdi. Yani en karlı yatırım enstrümanı olarak düşünebiliriz. Biliyorsunuz altın 44, işte borsalar 25-30 arası getirdi. Bitcoin de %125 getirdi. İnanılmaz. Yani paranızı bir koydunuz 2.25 olarak geri aldınız. İnanılmaz bir artış sağladı. Biliyorsunuz Bitcoin'de benim stratejim şuydu. 50 bin dolara kadar her ay alarak dolar ortalama maliyet yapıyordum. 50 bin dolardan sonra da Ethereum'a geçmiştim. Bu şekilde devam ettim. O nedenle şu an 100 bin dolardan Bitcoin alınır mı? Alana saygı duyuyorum ama bence pahalı. O nedenle Bitcoin'de 2025 yılında yatırım yapacağımız enstrümanlar arasına girmiyor. Peki şunu sorabilirsiniz. Her şey arttıysa ne ucuz kaldı? 2025 yılında ne alacağız? Aslında mantık ucuz kalanları bulmak. Güvendiğimiz ve ileride artacağını düşündüğümüz ama son 1-2 yılda artmamış olan ucuz kalan yatırım enstrümanlarını bulmamız gerekiyor. Bunun bir tanesi Türkiye borsası. İşte BIST 100 ya da BIST 30'a bakabilirsiniz endeks olarak. Burada baktığımızda son bir senede %27 arttı. Peki diyeceksiniz hocam nasıl bu ucuz kaldı? Aslında olay şu. Dolar olarak bakmamız gerekiyor. Çünkü bu TL. Bütün baktığımız önceki yatırım enstrümanlarına dolar olarak baktık. Altına, borsaya, Bitcoin'e. Onun için Türkiye borsasına da döviz olarak, dolar olarak bakmamız gerekiyor. Son bir senede %27 artmasına rağmen dolar TL karşısında son bir senede %29 arttı. Yani 29 TL'den şu an 35 TL olarak düşünebiliriz. BIST 30'da %27 artmış. Bir de üstüne enflasyon var. Doların enflasyonu. O da yıllık %2.6. O zaman ne oluyor? Reel olarak kaybımız Dolar karşısında TL'den dolayı %2, üstüne bir de Amerika'daki dolar enflasyonundan dolayı eksi 2.6. Yani toplamda paramız baktığımızda son bir yılda Türkiye borsasında %4.6 kaybetmişiz. Bu da tüm zamanlara dolar olarak baktığımızda nereye geldiğini söylüyor. Bu iShares'ın Türkiye borsasına olan bir ETF'i, TUR isimli. Burada baktığımızda şu an 37 dolardan işlem gördüğünü görüyoruz ama baktığımızda mesela 2014'lere 15'lere 80 dolarlara kadar çıktığında göze çarpıyor. Yani Türkiye borsası eğer biz TUR ETF'ini alsaymışız işte 15 sene önce bize kazandıracağı para yokmuş. Üstüne bir de %20 değer kaybedecekmiş yatırımımız. Her ne kadar bu Türkiye borsa açısından kötü bir işaret olsa da ucuz kalmış olarak da düşünülebilir. Buradan da alım yapılabilir. Yatırım vadesi olarak soran arkadaşlar, yatırım vadesi 1-3 sene olarak görüyorum. Bunun nedeni de Türkiye borsasında uzun vadeli yatırım yaptığında kazanma şansı çok olmuyor. Gördüğünüz gibi yani TUR ETF'ini 15 sene önce alsanız şu an %20 değer kaybetmiş olacaksınız. Ama onun yerine Amerika'da S&P ya da Nasdaq endeksli bir ETF alsaydınız o zaman büyük olasılıkla sizin paranız 2'ye 3'e katlanmış olacaktı. Yani o açıdan uzun vadeli değil, yatırım vadesi var 1-3 sene. Buradan hükümet doğru adımları atar, işte çeşitli alanlarda reform yapar, yenilik yapar. O zaman belki buraya koyduğunuz para iyi yerlere gelebilir. O zaman da vedalaşmayı bilmek lazım. Çünkü gördüğünüz gibi uzun vadede çok stabil bir borsamız yok. İkinci ucuz kalan yer gayrimenkul. Neden diyeceksiniz? Fiyatlar sürekli artıyor TL bazında ya da sabit kalıyor. Nasıl ucuzlamış oluyor bu? Burada baktığımızda son bir yıla, bu Kasım 2024 rakamı, bunu Endeksa'dan aldım. Çünkü daha henüz Aralık çıkmamış. Burada baktığımızda Aralık-Kasım arasında %21'e yakın bir artış sağlamış. İstanbul'da örnek olarak aldığım konut fiyatları, metrekare birim fiyatı. Buna baktığımızda gayrimenkul %21 değer kazanmış. Ama dolar TL karşısında biliyorsunuz önceki kısımda gördüğümüzde %29 artmış. Yani reel olarak kayıp 29 eksi 21'den yani %8 reel olarak kaybın ilk adımı. Bir de dolar enflasyonu var %2.6, yani total olarak kayıp %10.6 eğer biz emlak yatırımı yapsaymışız. Biliyorsunuz emlak bundan 4-5 sene önce alanlara inanılmaz kazandırdı ama son bir senede çok da yatırımcının yüzüne gülmemiş. Yatırım vadesini 5-7 sene olarak düşünüyorum. Çünkü 2025 senesinde alınan ya da 2024 sonunda alınan bir emlak, Merkez Bankası'nın faizleri serbest bırakması ve onun üstüne inşaat malzemelerindeki artışın azalması işte gayrimenkul sektörüne canlılık getirebilir. O nedenle 5-7 sene olarak düşünüyorum. Daha erken de olabilir, 3 sene de olabilir, 4 sene de olabilir ama sadece beklentinizi ayarlamak açısından. Peki şey diyebilirsiniz ya biz cash parayla mı alacağız, yani nakit parayla mı ya da kredi mi çekelim? Şu an krediler çok yüksek. Yani kredi almanın tek mantıklı anı şu an arkadaşlar, ileride TL'nin daha fazla değer kaybedeceğini düşünüyorsanız. Mesela şu an 5 milyon lira alınmış bir kredi 10 yıl geri ödemeli. Toplam faizi 5 milyon lira alıyorsunuz ama faiz olarak toplam olarak 14 milyon faiz ödüyorsunuz. Yani totalde 19 milyon TL'lik bir ödemeniz oluyor. Yıllık faiz oranı %44 inanılmaz yüksek. Ama derseniz ki ya ben bu fiyattan alacağım yıllık %44'ten, bu TL dolar karşısında yıldan yıla %20-30 değer kaybedecek. O zaman evin bir kısmını krediyle almak mantıklı olur. Zaten yani kredileri istediğiniz kadar alamıyorsunuz. 5 milyona kadar galiba 2,5 milyonluk kredi alabiliyorsunuz. Bu 5 milyonu örnek olarak ben buraya koydum. Üçüncü ve son görece ucuz kalan yatırım enstrümanı da Ethereum. Ethereum önceki seneye göre %68 artmasına rağmen bir önceki seneye baktığımızda Bitcoin'in %125'lik artışının gölgesinde kaldı. Ve genelde Ethereum Bitcoin'den miktar olarak daha fazla artar. O zaman bir önceki boğada 4800 dolarlara gelen bir Ethereum vardı. Bitcoin 69 binken. Şu an Bitcoin 100 bini geçiyor ve daha nereye gideceğini bilmiyoruz. Ethereum hala bir önceki all time high seviyesi olan 4800'e ulaşamadı. Yani Ethereum buradaki 7000, 8000 hatta 10.000 dolar artma potansiyeli olduğundan bahsetmek lazım. Tabii ki bu videoda bahsettiğim şey yatırım tavsiyesi, finansal bir tavsiye değil. Sadece 2024 yılında neler ucuz kalmış, neler pahalı, 2025 yılındaki yatırım stratejimizi neye göre yapmamız lazım ondan size bahsetmek istedim. Ethereum'un yatırım vadesi de 6-12 ay. Biliyorsunuz boğa piyasalarında Ethereum kriptolar artıyor. Daha sonra sert düşüşler yaşanıyor. O nedenle yatırım vadesini 6-12 ay olarak belirledim. Bu da önümüzdeki 6-12 ay içerisinde boğanın yaşanıp biteceği yönündeki beklentimden dolayı. Umuyorum arkadaşlar video hoşunuza gitmiştir. Video ile sizi umarım bir adım daha finansal özgürlüğünüze yaklaştırmışımdır. Videoda neler yaptık? 2024 yılındaki yatırım enstrümanlarına baktık. Altına, S&P 500'e, Nasdaq'a, aynı zamanda Bitcoin inceledik. Ucuz kalan yatırım enstrümanlarından da Ethereum, gayrimenkul ve Türkiye borsasına hızlıca baktık ve aynı zamanda yatırım vadelerini de sizlerle paylaştım. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza mutlaka paylaşın. Umuyorum finansal özgürlüğünüze bir adım daha yaklaştınız. Bir gün bir hafta olur. Hepinize sevgiler.